Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bakım hizmetinde e, devam ediyoruz ilgili metotlarımızı e, yazmaya. Bir de biz ne dedik? Sepete eklenen bakım e, tiplerinin metodunu yazacağım dedim. Yani buna ilişkin post metodunu yazacağım dedim bir önceki derste. Şimdi o metotla devam ediyoruz. Yine create C S H T M L C S içerisindeyim. içerisindeyim. E, hangi create'deyim tabii tekrar hatırlatmak lazım. E, page sayfasının altında yer alan bakımların içerisinde yer alan create'in içerisindeyim. Burada devam ediyorum. Bir sonraki post metodumu yazmaya. Yani buradaki amacım neydi? Teknik bakım hizmeti için bakım içinde yer alan işlemleri kaydettiğimiz hani e, kartımız, sepetimiz vardı ya. Bunun içerisindeki post metodunu yazacağım. Hem bakım tiplerini ekleme hem de bakım tiplerini çıkarmak için iki tane ayrı metot yazacağım. O iki metodu da ben şimdi yazmaya başlıyorum. Şimdi public diyelim. Asenkronik olacak tabii ki bu metodumuz. Task diyeceğiz. IActionResult. Birinci metodumuzun adını onPost diyelim. Ne diyelim? Ee, karta ekleme diyelim. Karta. Biz bunu kart diye ekledik. E, o yüzden tamam. Karta ekleme diyelim. Karta ekleme. Yani bakım kartına ekleme gibi düşünebilirsiniz. Hemen içerisine kodlarımızı yazmaya başlıyorum arkadaşlar. Bizim bakım kartımız neydi? Ee, bakım hizmet kartı. Buna bir obje diyelim. Ee, bakım kartı diyelim. Bakım kartı. New bakım hizmet kart diyorum. Bundan yine bir instance aldım bu şekilde. Ve ilgili süslü parantezimi burada açıyorum. Buradaki atama işlemlerimi gerçekleştireceğim şimdi. Name'imiz vardı bizim, makine I D'miz vardı. Makine I D'ye neyi atayacağım arkadaşlar ben burada? Makine bakım hizmet, makine bakım hizmeti view modeldeki e, makinedeki I D bilgisini atacağım. Akabinde e, bakım bakım tipi I D'sine de yine bak, makine bakım hizmeti, makine bakım hizmeti view modeldeki bakım hizmeti detaydaki bakım tipi I D atayacağım. Şurayı noktalı virgülle sonlandırıyorum. Buradaki atama işlemlerimi tamamladım. Burada ilgili database tarafında değişiklikleri gerçekleştirebilmek için makine ee, neyi kullanacağım? D B nokta D B nokta burada, evet, niye gelmedi arkadaşlar? Bakıyorum, D B nokta makine Makine hizmet kartının gelmesi gerekiyordu buraya. Bak, pardon. D B nokta şöyle yapıyorum. Alt çizgi D B nokta bakım hizmet kartı. Makine kartı değil. Bakım hizmet kartı buraya ekliyorum. Add diyorum. Peki burada neyi ekleyeceğim? Yukarıda tanımlamış olduğum O B J bakım kartını ekliyorum. Bunun ekleme işlemini tamamladıktan sonra await diyorum. Ee, değişikliklerin yansıtılması için D B save changes asynchronic diyorum. Bu işlemler tamamlandıktan sonra nereye dönecek? Return redirect to page. Ee, sayfamızı biz create olarak adlandırdık. New. Biz bunu ne olarak kullanacağız dedik. Daha henüz tasarım tarafını bitirmedik ama makine I D olarak kullanacağız dedik. Makine bakım hizmeti view modeldeki makinedeki I D. Şunları şöyle yapıyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Tamam. Şimdi bu benim e, karta ekleme işlemim. Bir de karttan e, silme işlemini gerçekleştireceğiz. Yani bir de remove etme işlemini gerçekleştireceğiz dolayısıyla. Şöyle diyorum ona da public asynchronic yine task olacak. IActionResult olacak. IActionResult. Ee, bu da yine on post olarak isimlendirelim. Devamında ne diyelim? Karttan karttan silme diyelim. Yani bakım kartından silme. Burada e, bir parametre göndermem gerekiyor. Bu parametre de integer tipinde olacak arkadaşlar. Bakım hizmeti e, ne diyelim buna? Şöyle diyelim. Şunu şöyle küçük isimlendirelim. Bakım hizmeti, bakım tipi I D diyelim. Bakım hizmeti değil. Çünkü kartın içerisinde diyelim ki siz işte e, yağlama eklediniz. İşte kalibrasyon eklediniz ama kalibrasyonu daha sonra çıkarmak istiyorsunuz. İşte o çıkarılacak madde nedir? Bakım tipidir. Dolayısıyla buraya da bakım tipi I D diyorum. Sonra bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bakım e, makine bakım hizmeti kartı. Burada da yine bir e, bu class'tan bir instance alalım. Bakım hizmeti diyelim şuna. O B J şöyle diyelim. Bakım kartı diyelim. O B J bakım kartı. Alt çizgi D B nokta bakım hizmet kart nokta first or default şöyle diyoruz ve burada yazalım. A öyleyse e, A nokta makine I D eşit eşittir makine bakım hizmeti view modeldeki makinedeki I D bilgisi. And and diyoruz. Bir de A nokta bakım tipi I D'si. Bu da eşit eşit ee, şurada oluşturmuş olduğumuz bakım tipi I D. Evet. Buna gelecek. Buna eşitlenecek. Şimdi buradan ne yapıyoruz? D B nokta diyoruz. Ee, bakım bakım hizmet kart nokta remove metoduyla kaldırma işlemini gerçekleştireceğiz. Neyi kaldıracağız? Yukarıda tanımladığımız, en son tanımladığımız O B J bakım kartı. Noktalı virgülümüzü koyalım. Await diyelim. D B nokta değişikliklerin kaydedilmesi için save changes asenkronik olacak daha doğrusu. Normal değil, asenkronik dedik. Buradaki işlemler bitince de nereye dönecek? Return redirect to page. Yine create sayfasına ve new um, makine I D eşittir makine bakım hizmeti view model nokta makine nokta I D olarak dönüşümüzü yapacağız. Tamam mı? Tamam. Metotlarımızı yazdık. Şimdi kodlarımızı özetlersek, yani şöyle hızlıca bir özetleyeyim. Ben sepetime hangi makineye hangi bakımları yaptıracak isem aslında bunları burada ekleme işlemini yapıyorum. Her bir eklediğim bakım tipi benim e, kartıma, yani sepetime ekleniyor. Aynı zamanda ben diğer şu alt kısımda da e, karttan silme kısmında da e, sepetten kaldırma işlemi yapıyorum. Yani bir nevi e, alışveriş sitesine girdiğinizde ürünü sepetinizden çıkarmak gibi. Orada da e, şey bu noktada da o kodlarımı yazdım arkadaşlar. Tüm bunları yazdıktan sonra ilgili değişikliklerin database tarafına yansıması için de ilgili kodlarımı yazdım. Henüz hala test edemiyoruz çünkü bunun bir de view tarafını tasarlayacağız. Onu bir sonraki derste tasarlayacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.